Merhaba arkadaşlar. Ee, Borusan Yatırım Pazarlamayı inceleyeceğiz. <clears throat> Ve daha öncesinde yaklaşık iki buçuk üç ay öncesinde ben bu hissenin e, incelemesini, fiyat analizini yapıp YouTube kanalımda paylaşmıştım ve orada olumsuz yorumlarla karşılaşmıştım. Ee, arkadaşlar videoyu tekrardan güncelliyorum. Ee, ve hisse hedefini güncelledi. Arkadaşlar şurası bizim için önemli bir direnç seviyesiydi ve T L'de hedefin bittiğini ve yeni hedeflerin belirleneceğini söylemiştik bir önceki videomuzda. Ve orayı şu anda tamamlamış. Arkadaşlar şu anda hisse için hedef verecek olursak e, şuradaki hareketi tekrardan bu bölümde yapacak arkadaşlar. Benim düşüncem bu yönde. Şöyle. Yani iki bin dört yüz iki bin beş yüz civarına kadar bir hedefi var. Bunu dolar üzerinden size göstereyim ve teyidini yapayım arkadaşlar. Şurası bizim için hedef bölge arkadaşlar. yetmiş beş dolar civarı arkadaşlar. Ee, burada da bir ayrı bir formasyon var arkadaşlar. Dolarda da. Ee, yalnız e, şurada bu formasyonu tamamlamış gibi görünüyor. Ee, burada da doksan dolar civarına kadar bir hedef görünmekte arkadaşlar. Ee, fazlası var gibi görünüyor ama burası e, muhtemel benim için satılması gereken bir yer olarak söyleyebilirim arkadaşlar. Ee, olumsuz yorum yapmak isteyen arkadaşları kanalımda bekliyorum. Bütün hisselere yapabilirler. Ve yeri zamanı geldiğinde ben de e, analizimi doğrulamak maksadıyla yeni videosunu çekeceğim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese bol kazançlar diliyorum.